Merhaba. Bugün ben siz ama oynamıyorum. Arkadaşlar merhaba. Ben bugün sizce e, kartımı oynamıyorum. Ben lav oynuyorum. Ben şurada zıplaya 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 şuraya gideceğim. Hadi başlayalım. Yavaş yavaş gidiyoruz. <laughs> Şimdi işte şuraya arkadaşlar.
Fark ettin mi? Onu birazcık döndürmüşsün.
Bu kadar.
Geriye dön.
Şuraya da döneyim.
Dön, zıplaya zıplaya geriye dön. Başladığın yere geri dön.
Arkadaşlar şuraya gideceğim. Az kaldı.
Çayların üstüne düşersinler.
Hadi zıplayalım. Tamam baba. Bu kadar son bir tane kaldı arkadaşlar.
Geri dön, başlangıç noktasına geri git.
Hadi arkandan ben de geleyim.
Arkadaşlar şimdi şuraya kadar gideceğim. Şimdi yine diyoruz.
Koş.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi size tam geriye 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 gideceğiz.
Tam geriye geri.
Hadi başlayalım.
Yürü.
Arkadaşlar başlayalım. Arkadaşlar ama <laughs> sizi arkadaşlar siz bizim videolarımızı izliyorsunuz.
Beğenmeyi unutma.
Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Tamam, devam et.
Hadi devam.
Alttaki de e, e, şurada e, bir e, yeş diye bir e, şey yapan doğru bak. Ona basın, çok güzel olsun.
Hadi koş.
Bye. Arkadaşlar yıkadım. Arkadaşlar hadi başlayalım. Hop. <laughs> Hadi basalım. Açtık.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir daha basalım.
Kanalıma abone olmayı unutmayın de bir de.
Ay demedim onu.
Hadi bir de bir de bir tane.
Kanalıma abone olmayı ve
Sonra
De hadi.
like atmayı unutmayın.
Tamam, bir tane de.
Bye. Hadi başlayalım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.